Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ada. Bugün sizlerle yepyeni videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim sizlere. Bugün sizlerle ee, şöyle diyeyim, çoğu Minecraft Baba Bros'un ya da çoğu Minecraft oynayan diyorum bildiği bir şeyi test edeceğiz sizlerle arkadaşlar. Bir sürüm geldi ve bu sürümde arkadaşlar yeni bir sürüm Minecraft'ta e, yirmi bir W sıfır altı A gibi bir şeydi arkadaşlar. Onu da tam hatırlamıyorum ya. Ee, işte bakarsınız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu modda gelen şeyleri size biraz söyleyeyim. İlk olarak arkadaşlar, bu arada söylerken de Survivor yapacağım. Creative girmişim moda. Ee, şöyle arkadaşlar söylüyorum. Mesela ilk olarak e, Bedrock normalde sıfır katmanındaydı ya arkadaşlar. Şimdi Bedrock eksi altmış dört katmanında ve bunun yanında arkadaşlar şu an mağaralar kocaman. Hatta bilmeyenlerle zaten bu videonun amacı aslında mağaralara girmek. Şimdi bilmeyenlerle mağaralara gireceğiz. Onda da göreceksiniz zaten. Mağaralara girmeden hemen küçük bir eşya yapma kutusu, çubuklar ve e, tahta kılıç falan onları hazırlayacağım. Sonra mağaralara gideceğiz arkadaşlar. O zaman E, mağaralara gidene kadar şöyle şunları kazayım. Bir de bundan önce hemen bir haber vermek istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Onun dışında e, şey, onun dışında ne diyordum ya? E, onun dışında ha, bu videoyu daha önce çekmiştim. Hatta gayet de güzel olmuştu ama küçük bir sıkıntı oldu. Bu yüzden yeni çekmek zorunda kaldım. Pek bir sıkıntı olmaz. Ve arkadaşlar son bir şey. Aralar artık arkadaşlar mağaralara genelde denizden giriyoruz. Suyun içinden yani. Mesela o zaman arkadaşlar tahtayı yeterince kırdığımda mağaraya gireceğiz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar bir dakika ilk olarak. Şimdi kendime kılıç yaptım, kazma yaptım, tahta balta yaptım, tahtalarım var, birkaç tane çalışma masam var ve çubuklarım var. Arkadaşlar ilk olarak buraya spawn point'imizi çekelim. Çünkü burayı kaybetmek istemiyorum. Bu mağarayı bulmak için acayip uğraştım. Şimdi buradan mağaraları bulmaya devam edeceğiz. Bir de arkadaşlar sizlerle hemen keep inventory safe yapalım. Her zaman safety first değil mi arkadaşlar yani? Şimdi game rule keep inventory true true true. Evet arkadaşlar şimdi biraz meşale alsam iyi olurdu aslında. Onun dışında şu an mağarası normal bir mağara gelebilir. Ama arkadaşlar şimdi yakında diyelim. Yakında ne kadar hayvan gibi bir mağara olacağını göreceksiniz ki şu anda az çok görüyorsunuzdur ne kadar büyük bir mağara olduğunu. Yalnız arkadaşlar şurada hemen bir taş set mi yapsak ha? Çünkü Yani şu an çok karanlık bu arada. Aa bakın taşın arkasında da kömür var. Kömür de alayım. Biraz meşale. Taş set de değil. Taş kılıç ve taş kazma yaparım. Ee, şöyle şu kömürleri de aldık mı? Rahat eder. Şu an böyle ekranda şu an ben bir şey görüyorum da tabii ki de ekran kalitem müke-, müthiş olmadığı için daha az gözükebilir sizde. Şurada da demirler varmış. Hadi hadi hemen bunları aceleyle yapmamız gerek. Ee, bir de bu. Okey. Şimdi meşale mi alacaktık bir de, doğru. Şimdilik on iki meşale yeter ya. Sonra en kötüsü yine yaparız da zaten çok da demirim, ay şu baltayla kalalım, çok da kömürüm kalmamış zaten. Şimdi arkadaşlar on iki meşalemiz olduğuna göre ne yapıyoruz? İlk olarak şuraya meşale koyuyoruz. Şuradaki demirleri kazıyoruz. Ya ben size demiştim ya bu videoyu daha önce bir kere çekmiştim diye ya. Şimdi o videoyu özledim yani, pek bir sıkıntı yok falan dedim yani, yine çekerim dedim. Hatta çekiyorum da ama diğer video gerçekten hakkını verdi ya, ama bu videoda da hakkını verecek. Ya diğer videoda küçük bir arızadan dolayı tamamen videoyu atmamam gerçekten sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim size. YouTuber'lık insanlar kolay iş gibi geliyor ya. Yani şu an ben YouTuber iş olarak bile yapmıyorum. Ve yani yirmi beş abonem var bir tek. Bu konuya girmişken de lütfen abone olun artık yani. Ee, yani düşünün benim böyle benimki asıl size bebek işi geliyordur ki ben bile bu kadar zorlanıyorum. Böyle gıcık oluyorum falan edit yaparken asıl falan bir hafta sürüyor edit yapmam. Siz böyle çok popüler YouTube kanallarını düşünün, ne kadar zor işler başarıyorlar. Yani arkadaşlar YouTuber'lık aslında o kadar kolay iş değil yani. elli milyon yüz milyon aboneli adamlar var yani. Şimdi şu meşalemizi de alalım. Gideceğim yerden meşaleyi kırıyorum. Ya şuradan bir yerler gidiyor. Şu an bu arada size normal mağara gibi gelmez. Normal bana da öyle geliyor. Yani neden böyle oldu bilmiyorum ama. Aha iskelet kaç. Gel. Seni buraya getirdim. Şimdi seni öldüreceğim. Hazır mısın? Yani buraya keşke spawn point'imi alsaydım. Öldürürse beni. Durun arkadaşlar hemen spawn point'imi almayayım ya da ya almayayım. Burada ne var mesela? Böyle arkadaşlar bir de yeni bloklar geldi. Şu, şunlar işte. E, böyle yeni bloklar geldi. Burada pek bir şey yok galiba. Bakayım hemen. Bir de arkadaşlar artık teleskop yapabiliyorsunuz. Teleskop. Eğer bu bölümde yaparsam göstereceğim ama bu arada arkadaşlar Survival bölümü büyük ihtimalle devam edecek. Ama onun dışında büyük ihtimalle ben bu bölümü çok sevdim. Böyle kocaman mağaralı olan şu an yaptığımız bölümü. Bu bölümün de devamı gelecek arkadaşlar. Yani inşallah seviyorsunuz, seversiniz siz de bu bölümü. Ee, arkadaşlar artık benim de biraz abonem varsa biliyorum yani bir tek bir ay oldu YouTube kanalını açalı. Ama yirmi beş abonem var bir tek ya yani. Bir gıdım arttırın ha.
Ne dersiniz? Çok az arttırın bak. Şuraya da spawn point alayım bari hemen. Ee, çok az arttırın yani ya. Ne olur biraz arttırın yani. Ee, direkten spawn point yazıyorduk değil mi? Evet, spawn point. Şimdi arkadaşlar e, şunları da kıralım. Orada bir iskelet gördüm galiba. İnşallah beni... Aha. Öldüm. Aa, sudayım. Suda beni vuramazsın. Ha, vurdu. Öldüm. Ama şu an inan umurumda değil de iki iskelet zormuş. Seni aşağı attım, bay bay. <gasps> Ahaha, çok komik bir insanım değil mi? Oğlum bayağı demir var lan. O iskelet inşallah bir daha çıkmaz ha. Çıkarsa kötü olacak. O iskeletin hayatı sonlanacak. Çıkarsa bu yüzden çıkma bence sen oradan iskelet ha. Şuraya da meşale koyayım ki daha rahat, daha rahat göreyim. Yani normalde görüyordum da yani yine de koyalım. Şöyle. Arkadaşlar şu an yirmi demirle öyle geziyoruz böyle yolları da geziyoruz yirmi demirle. Ha, şurada da biraz kömür varmış. Arkadaşlar bu arada elmas bulduğumda demir kazma yapacağım. Hemen onun yanında yaparım. Şu an hiç uğraşmak istemiyorum. Ee, ya bence elmas kesin çıkar ya. Elmas çıkması çünkü arkadaşlar çok daha kolaylaştı bu güncellemeden sonra. Ben bazı videolar izledim. Yani bilmiyorum öyle ki yani elmasın çıkma olasılığı ya üç yüz elmas falan çıkartıyor adam yani, siz düşünün. Yani ben o kadar şanslı olmasam da yani en az kaç elmas çıkartabilirim yani. Şurada birkaç tane demir, daha demir var. Ya düşün, elmas o kadar bol zaten, demir gördüğünüz gibi bol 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 yani. Onun dışında başka demir yok değil mi burada? Ya demir kasmak da yani daha altmış dört set demirin bile olmasa ya bir süre sonra ise sıkıcı geliyor ya. Sıkılıyorum ya. Sıkılıyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi biz yerimize geri mi dönsek? Burası mıydı? Yok. Şu, şurada ilerliyorduk. Ee, gidebilir miyim yerime? Buraları götüreyim. Geldim mi? Tamam arkadaşlar, şurada bir yol var. Ya niye bu böyle mağara biraz küçük anlayamadım ama çok da değil aslında. Yine normal mağaralardan farklı gördüğünüz gibi. Aha. İşte büyük mağara dediğim bu. Aslında baraj bulmuşum yani. Ben buna baraj diyorum arkadaşlar. Büyük olması normal tabii bir açıdan da. Ama şu mağaralara falan gidebiliriz buradan. Çünkü zombi sen bana mı gelmeye çalışıyorsun canım? Ama biraz zor. Şöyle arkadaşlar tahtamı bunları harcamak istemiyorum. Bu yüzden hem şu ilerlerken biraz taş kazayım. Belki şuradan mağara falan çıkar ya. Belki yani.
Çıkmıyor mu? Şimdi şuraya atlayasım geldi ama işte zombiler var. Bir şey var mı burada? İhim. Yani şurada küçük böyle bir mağara var. Oraya gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar ben yavaş inşaat ediyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ee, aa demir. Şimdi şuradan alttan da mağaraya ineceğim. Arkadaşlar şu an bu arada e, yüzde yüz yürekten şey yapacak demirim var yani set hem de koruma falan. Evet. Mağaraya geldik de şuraya hemen spawn point çekeyim. Hemen hemen hemen. Bir canavar beni arkalamadan çektik. E şu an vallahi ben de anlayamadım niye böyle küçük mağaralar var, benim de mi şanssızlığım. Ama zaten bu bölümde de bilmeyenler çok anlamasa bile ya isterlerse denerler. Diğer zaten diğer video bölümünde de şeyler e, yani diğer bu bölümün devamında da büyük mağaralara gideriz. E şu an çok bir fark yok bende de. Ya bir önceki çektiğim videoda atamadığımda gerçekten dana gibi mağaralar vardı. Ama arkadaşlar bu da o kadar fena değil ya. Normal mağaralar sıklıkla bu kadar büyük oluyor mu? Hayır, olmuyor yani. Arkadaşlar altın da mı demir kazmayla kırıyoruz ya? Arkadaşlar zaten burada doğuyorum da. O zaman şöyle yapacağız. Ee, bunları alıyoruz. sekiz sekiz. Şimdi arkadaşlar şöyle eşya yapma kutumuzu koyuyoruz. Ve şuradan bir fırın alıyoruz. Buraya koyuyoruz ve e, kömürlerimiz burada. Demirlerimiz pişiyor arkadaşlar. Demirlerimiz üçü pişince sizinle yine olacağım. Evet arkadaşlar zaten çok uzun da sürmedi. E, oldu dört üç demirimiz. Kendimize bir demir kazma yapıyoruz. Ve arkadaşlar şunu da kıralım bari hazır demir kazmaylayken. Şunu da ya bir balta yapamadık taş ya da demir yani. Bir tane yapsaydık keşke. Ama yok, olmadı şimdilik. E şimdi aşağı mı ineyim arkadaşlar? Şuradan bir yol var çünkü. Nasıl bir yol? Arkadaşlar şimdi çok güzel bir mağara bulduk. Mükemmel. Mükemmel ötesi. Arkadaşlar bizim olduğumuz mağara öyle böyle şeymiş ki bakın al. Alın bakın. Yani videonun biraz sonlarına göre doğru adam gibi mağaraları görüyorsunuz ama ya bakın yani şu mağaraya bakın. Hayvan kadar mağara. Daha ne istiyorsunuz? Hop. Biraz canım azaldı ama.
Şu biraz yemek falan da bulduk bu arada. Çekil sen. Sen bir git ya. Git. Heh. Her burası nereye gidiyor? Ha. Oha! Arkadaşlar burası mükemmel bir yer. Hemen spawn point'imi alıyorum. Abi. Abi bunu gerçekten bilmiyordum. Bunu gerçekten bilmiyordum. Abi abi abi. Altınlar, elmaslar her yerde. Elmas, elmas göremedim doğrusu ama yine de her şey her yerde. Bu ne? Abi şaka mı bu? Abi bedrock. Bedrock kadar derine inmişim. Ki bir sürü zombi var ama çok büyük bir alan. Ne yapacağınız lan şimdi? Anın. Oh. Oh be. Zor kurtuldum. Şu an bana ne yapacağınız? Yani bir söyleyebilir misiniz? Siz Nublet mod... Lan! Kim vurdu? Kim vurdu bana? Söyleyeceksiniz oğlum kimin vurduğunu bana. Abi kim vurdu? Şaka mısınız? Yalnız tavanda falan burada hiç elmas yok mu? Olması gerek. Olması gerek. Çekil git lan yavru. Sana mı kaldık lan? Ah elmas. Oğlum gözümün önündeymiş, deminden beri fark etmemişim. Allah'ım çekil lan. Elmas, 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 elmas buldum, elmas buldum. Çekil, çekil. Ya abi vurma oradan ya. Öleceğim de. En azından elmasın yerini biliyorum. Şu demirlerin yanında işte. Ölün oğlum yeter. Ha yavruyu öldürdük. Şunu da öldürsek. Uh, uh, uh. Tamam öleceğim ama ya da ölmeyeceğim lan. Bana vur. Bana vurmayı dene. Abi ya nasıl? Nasıl? Tamam. Sana selamlarımı sunuyorum. Bir dakika canım. Ee, lan inemiyorum, bu ne? He? Nereden vuruyorsun sen de? Lol. Eli kaldı. <laughs> Yalnız elmas burada değil. Onu ne yapacağız? Bir balta alayım da. Çünkü elmas yok. Kılıç daha iyi şu an. Elmas nerede? Elmasın üzerini mi kapladım? İki iskelet. Ne yapıyorsunuz iki iskelet? Kafanız mı iyi? Beni ancak öyle öldürürsünüz zaten. Ancak ancak.
Ya zombi bir gerçekten bir de senle uğraşacak hiç ama hiç la bir git ha. Bir de senle mi uğraşacağım? Okey. Okey. Lan. Abi elmas için şu an girdiğimiz şeye bak, şaka mı bu? Abi şaka mısınız? Kılıcımın ömrü bitiyor. Bu ne? Abi elmas oradaymış. Ben de şaka gibi burayı kaplıyorum. Artık şu elması rahat rahat kazabileceğiz. Çünkü ben yenilmem. Bir elmas mı? Yani şunun için mi? Şunun için miydi? Şu kadar büyük alanda biraz da siz ikiniz hala var mısınız lan? Hayır, siz deminden beri Enderman. Ama ben elmas istiyorum ya. Oğlum siz ne ara doğuyorsunuz? Ben hepinizi öldürdüm. Lan bir dakika ya. Sıçtık biz. Oğlum bak hakikaten vurma ya. <gasps> Aa burayı buldum. Oğlum ne oluyor ya? Rahat takılın ya. Allah'ım ya. Of. Of be zombi, benim senden çekeceğim mi varmış ya? Tamam arkadaşlar, burada burası bu arada ya abi ya bir gidin, hakikaten gidin. Oha, ben buradan sağ kurtulamam. Oha o. Oha. Yuh, çekilin lan. Abi. O ne lan ya? Ben de hep bunlar ölmüyor ki ya. Ölümsüz bunlar. Elmas da yok. <gasps> Abi dört elmas. Şaka mı bu? dört elmas. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunları yine öldüreceğim. Arkadaşlar şu an size bir şey söylüyorum. Bunların hepsini öldürmek yarım saatimi aldı. Ve hala olmadı arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim size. Yarım saatimi aldı. Ve ha olmuyor abi, olmuyor. Ve elmaslarımızı kıralım. Evet. Evet. Burada da pek elmas yoktu. Ama yine de vardı. Baya maşallah vardı yani. Şimdi arkadaşlar bunu koyuyoruz. Kendimize bir elmas kazma alıyoruz. Ve ne diyorum artık? Bu video bitti. Bitti ama seri bitmedi bu arada ha. Yani devam edecek seri. Başka ya bir dahaki hafta ya ondan sonraki hafta bu seri gelecek. Merak etmeyin. Onun dışında abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.